Yoktur olmaz Türkiye'de, korku bilmez soyumuz.
Atatürk diyor ki, sağlam bilginin mükemmel delili öğretme kudretidir. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzce düzenlenen Öğretmenler Günü konulu şiir, kompozisyon ve resim dallarında dereceye giren öğrencilerimize ödülleri verilecektir. İlkokullar arası resim yarışmasında üçüncü olan Vali Bey İlkokulu öğrencisi Ayşe Hevil Kaya'yı, ortaokullar arası şiir yarışmasında üçüncü olan 75. yıl ortaokulu öğrencisi Zeynep Naz Sabahyeli'yi, liseler arası öykü yarışmasında üçüncü olan Ayet Azer Aran Savunma Sanayi Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Muratcan Ünal'ı ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. İlkokullar arası resim yarışmasında ikinci olan Ahmetli Yahşi Bey İlkokulu öğrencisi Nisa Arslan'ı, ortaokullar arası şiir yarışmasında ikinci olan Şile Anadolu İmam Hatip Ortaokulu öğrencisi Eda Nur Sanık'ı, liseler arası öykü yarışmasında ikinci olan Şile Oya Ali Osman Keçici Sosyal Bilimler Lisesi öğrencisi Oyasu Özbey'i ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyorum. İlkokullar arası resim yarışmasında birinci olan Kanan İlkokulu öğrencisi Ada Cemre Tezer'i, ortaokullar arası şiir yarışmasında birinci olan Şehit Öğretmen Hüseyin Aydemir Ortaokulu öğrencisi Pelin Defne Toprağı, liseler arası öykü yarışmasında birinci olan Şile Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencisi Ravza Elif Seyidoğlu'nu ödüllerini almak üzere sahneye davet ediyorum. Üçüncü olan öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Belediye Başkan Vekilimiz Berna Avcı'yı sahneye davet ediyorum. Arz ederim.
İkinci olan öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Garnizon Komutanımız Sayın Bülent Güvenç'i sahneye davet ediyorum. Arz ederim. Birinci olan öğrencilerimize ödüllerini vermek üzere Kaymakamımız Sayın Mehmet Nebi Kaya'yı sahneye davet ediyorum. Arz ederim.
Fırsatı değerlendirmek istiyorum. Kıymetli öğretmenlerim, protokolün kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili öğrencilerimiz. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Bizler burada öğretmenlerimiz de var ama hepimiz bir öğretmenimizin muhakkak eğitiminden geçtik. Ve hepimizin gönlünde de öğretmenlerimizin yeri asla dolmayacak ve kapanmayacak şekilde bulunuyor. Bizler öğretmenlerimizin eğitimleri sayesinde karakterimizi oluşturuyoruz ve onlardan aldığımız çocukluktan yetişkinliğe almış olduğumuz eğitimle de tabiri caizse mezara kadar gideceğiz. Bizlerin iyi bir vatan evladı, bizlerin iyi bir milletin unsuru, iyi bir birey, iyi bir komşu, iyi bir devlet adamı, iyi bir öğretmen, iyi bir doktor, mühendis, işçi, çalışan olması için, mutlu, huzurlu olmamız için, mutlu, huzurlu, müreffeh bir ülkede çalışmamız için, geleceğe emin adımlarla yürümemiz için, sadece ulusumuz için değil, tüm dünya milletleri için, onların huzur ve mutluluk içerisinde yaşaması için, başarılı bir vatan evladı olmamız için çaba sarf eden, gayret sarf eden bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü canı gönülden tebrik ediyorum. Sevgili çocuklar, sevgili öğrencilerimiz, sizlerden bir ricam var. Öğretmenlerimizin hakkını hiçbir zaman ödeyemeyiz ve ödeyemeyeceğiz. Lütfen onları her zaman başınızın üstünde taşıyınız. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere şehit öğretmenlerimizi ve ebediyete irtihal eden bütün öğretmenlerimizi saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Emekli olmuş, ömrünü eğitime vakfetmiş kıymetli öğretmenlerimize sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Ve birlikte eğitim camiasının neferleri olarak çalıştığımız sevgili öğretmenlerimizin de güzel gününü kutluyor. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Ders işliyorum. Söylediklerimi unutmayasınız. Başınızı dik tutasınız diye. Bir şiirde, bir şarkıda anın beni. Anılar karışmasın gözyaşına. Silin gözünüzdeki yaşı.
Bu yıl içerisinde emekli olan öğretmenlerimize hizmet şeref belgeleri takdim edilecektir.
Belediyemizin ödülünü takdim ediyoruz.